Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. Modelim kendi şahsıma ait bir modeldir. İplerimi tanıtayım. yedi yüz yetmiş sekiz pembem, iki yüz kırk altı yeşilim. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Aynur Şimşek arkadaşımızdan da sipariş verebilirsiniz güvenle. Yeşil ipimizi iğnemize takıyoruz. Evet, ben arasını saydım. otuz bir tane zürafamız olacak. otuz bir zürafamızın beş tanesini kullanacağız. Gerisi ara yol olarak kalacak. Bakın, ipimizi tutturdum. Bir zürafa yaptım. İçine sıfır geçtim. İki tane zürafa yapıyorum. bir ve iki. ikiye geriye aldım. Bir kiprik yapıyorum. Küçük değil kipriğimiz. Bu büyüklükte. Tekrar bir zürafa yaptım. Bir tane de artırdım. Tekrar geriye aldım. Kiprikli yaprak olacak. Bu da lalemizin yaprakları. İkinci kipriği yaptım. Bugün çok rüzgar var. Ses geliyorsa yüklemeyiz. Ses gelmezse yükleyeceğim. Rüzgar bıraksa yağmur yağacak ama bırakmıyor. Üçüncü kipriğimi yaptım. Beş tane kiprik olacak. Geriye aldım. Yine kiprik. Tekrar zürafa yapıyorum iki tane. Sonuncu kez kipriğimi yaptım.
Kipriklerimiz hazır. Buraya bir zürafa yapıp hemen kesiyoruz. Hafif uzunlukta, çok değil. Çiçeğimizin yapraklarına şöyle yön verebiliriz. Bu tarafa bakacaklar çünkü. Bakın. Şimdi şöyle çevirdim. Modelimi görmeyin. Arada bir tane zürafa bırakıyorum. Bakın. Bir zürafayı bıraktım. Buraya da bir zürafa yapıyorum. Yaptım. Bunun da içine sıfır geçiş yaptım. İki zürafa, zürafaları geriye aldım. Yine kiprik yapıyorum. Aynı sayıda bu tarafa da çalışacağım. beş kiprikli bir eğri yaprağımız olacak. Dosdoğru değil yani. Ben bunu tamamlayıp geliyorum. Evet, ben yapraklarımı yaptım şu şekilde. Şimdi pembe ipimi iğneme taktım. Açılan yere altı alacağız. Bu arada ipinizi bir güzel gerdirirseniz ipiniz çok açılma yapmaz. Bir köprü yaptım. Köprümün içine sıfır geçtim. Geçtiğim yere iki tane zürafa yapıyorum. Bir ve iki. ikiyi geriye aldım. Her iki köşeden artırıyorum. bir, iki ve üç. üçü geriye aldım.
Yine artırıyorum. bir, iki, parmaklarımdan göremiyorum demişsiniz. Ben parmaklarımla yapmazsam nasıl yapabileceğim onu bilmiyorum arkadaşlar. üç ve dört. Yani sayı belli. Modeli gizleyerek yapmıyorum. Sayılarını verdiğim için nereye battığımı da biliyorsunuz ama yorumlara yazmışsınız. Elinizden, parmaklarınızdan göremiyorum. Bazıları short videolarına yazıyor. Ya biz bu oyayı bulamıyoruz. O demektir ki siz beni takip etmiyorsunuz. Orada görüyorsunuz, oradan yazıyorsunuz. dört oldu ve beş. Artık kenarında kiprik yaparak yaprağımızı küçülteceğiz. bire kadar eksiltiyoruz. Bakın sık iğne. bir, iki, üç ve yine iğnem batmıyor. Kamerama da vurdum. Tek kanat takıyorum bu kez de. dört. dördü geriye aldım. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Eksilen sayımız üç. bir, iki ve üç. üçü geriye aldım. Yine bir sık iğne yaptım kenarına. Sayım iki.
İki sayımı geriye aldım. Sık iğne yaptım ve sayım bir. Bir zürafa yaptım. Üste aldım. Bir güzel çekip düğümleri oturtturdum. Lalemizin bir tarafı hazır. Şu şekilde elimde çevirdim. Şu ipimizi de keselim. Buraya da iki ile başlıyorum. Aynı şekilde lalemizin diğer yaprağını yapacağım. bir ve iki. Ben aynı sayılarda bu tarafa da çalışıp hemen geliyorum. Evet, bakın lalemizin iskelesi hazır. Şimdi pembe ipimizi tekrar şöyle öne aldık. Tam bitiş noktasına tutturuyoruz. Karşıdan da aynı şekilde bitiş noktası ve içine sıfır geçiş yaptık. Buraya üç tane zürafa yapıyoruz. bir, iki ve üç. üç zürafamızı geriye alıyoruz. Bu modelimi başka şekilde de çalışmıştım. Böyle de hoşuma gitti. Kızlar, video çekmek o kadar da kolay değil. Saatlerimizi veriyoruz. Bir model çıksın ortaya diye. Siz de emeğinizi esirgemeyin. Bir beğeni, bir yorum ya da izleyebilirsiniz yani. Sizler de bizlere destek verin YouTube'culara. Bakın lalemiz bitti. Şimdi tekrar pembe ipimizi elimize alıyoruz. Bu kez ipimiz iğnemizin önünde, bu yeşil ipi içine aldık. Buraya da üç tane zürafa yapıyoruz.
Geriye alıyoruz. Geri eksiltiyoruz bire kadar. Ve biter. Ben bu tarafı da yapayım. Diğer yaprağımın ucuna. Sonra yeşil ipimi iğneme takıp geliyorum. Evet, bakın ben dediğim gibi çalışmıştım. Şimdi bakın, bunu istiyorsanız katlama usulü de yapabilirsiniz. İstiyorsanız böyle sayarak da yapabilirsiniz. Ben böyle şöyle yaptım. Katlama usulü olunca otuz iki çiçek gider. Öbür türlü çok gider. Siz bilirsiniz yine de. Bakın burayı kırdım. Tam kırdığım yere ara yolumu yapıyorum. Altta kalan ipimi köprünün içinde kullanacağım. Sonra keseceğim. Sinek kanadı yaptım. Bir küçük kiprik bırakıyorum. Tekrar bir sinek kanadı yapıyorum. Ara yolumuz bu şekilde. İstiyorsanız bu ara yolundan dört beş tane yaparsınız. Katlama usulü otuz iki çiçekli de yapabilirsiniz. Bu sıklıkta da yapabilirsiniz. Bu benim örnek mendilim. Normalde bu kadar bonkör, bonkör değilim. Bonkör. Bakın. Şimdi tekrar pembe ipimizi elimize aldık. Örnek mendili olduğu için her yerden bir şey görünüyor. Bu kez zürafa değil de bir tık büyük zürafadan yani. Bakın, minik kibrik. Azıcık kendini göstersin diye.
Geriye aldım. Bir ve iki. ikiyi geriye aldım ve bir. Ara yolumuz da bu şekilde. Ve final. Bakın şunun güzelliğine. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.